Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu ilk Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada yanımda Ömer abi var. Hoş geldin abi.
Efe inanmıyorum, hoş buldum ve bir tane daha ham demir bloğu buldum.
<clears throat> Harika. Arkadaşlar videodan önce abi bir tane ham demir bloğu buldu. Şimdi bir tane daha buldu. Bu arada madenlerde arkadaşlar bilmiyorsanız e, ham demir blokları çıkıyor. Allah. Geldim geldim.
Efe.
Neredesin sen?
Efe.
Efendim.
Sanırım şeyi buldum.
Ne?
Beni takip et.
Ametist mi ne?
Hayır, ametist değil.
Bekle dur.
Demir şeyi bulmuş olabilirim. Demir, demir damarı.
Her yerden demir çıkıyor.
Efe inanmıyorum, demir damarı buldum.
Ay! Özür dilerim, özür dilerim yanlışlıkla. Şey yaptım.
Demir damarı buldum Efe. Burada dünyanın en fazla demiri var.
<laughs> Her yerden demir çıkıyor, bu ne? Arkadaşlar demir damarı bulduk görmüş olduğunuz gibi. Bu ne kadar olası, olasılığı bunun?
Bilim ya bilmiyorum da bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim şey yaptım birazcık. Çok fazla demir bu olacak Efe.
Oley.
Demir damarları o kadar fazla demir veriyor ki anlatamam.
Hala çıkıyor.
Çok fazla çıkıyor demir damarından.
Demir damarı. Yeah. Aha bir tane maden buldum. Abi gelsene buraya gel, buraya gel.
Böyle of of.
Çabuk buraya gel. Abi çabuk buraya gel. Baksana şuraya. Abi bak gel. Bak şuraya baksana bir. Abi bak şuraya bak, şuraya bak. Bak. <laughs>
Efe gerçek boyutlu bir demir damarı bulmuşuz. Gel gel, bütün demirleri topla.
Aynen aynen, sömür sömür abi. <laughs> Demir damarı bu ne ya? O değil de inşallah ölmeyiz ya. Bekle, ben buranın koordinatlarını alacağım abi. Ben buranın koordinatlarını alırım. Neyse zaten şöyle videoda gözüksün, ben sonra istersen videodan bakarım. Demir damarı.
Ah.
Abi her yerden iron çıkıyor, demir çıkıyor, bu ne? Ne bu ya?
İşte demir damarı. Özellikler.
Yani. Sen buradakileri sömür, ben birazcık bu taraflara doğru gideceğim. Belki daha fazla çıkar. Da yok burada demir ba- Aha. Demir. Ben birazcık böyle devam edeceğim abi.
Tamam. Sende kaç tane demir var?
Ee, bir siteye yakın.
Bende altmış üç tane var. Ham demir.
Ben de elli yedi.
Hmm.
Ha burası biz senin kazdığın yermiş. Burası aynı yere çıktım.
O zaman aslında komple burada. Çünkü demir damarı büyük ihtimal burada.
Aynen. Baksana her yerden demir çıkıyor çünkü.
Aslında buraya T N T getireceğiz var ya. <coughs>
Ama ya patlama etkisiyle yok olabilirler.
Ama yine düşerler. Bekle dur. Bak sen buralara sen buraları ara, ben hani biz kazmıştık ya.
Ha, burada da var. Evet.
Buradan arayacağım. Aha bir tane daha demir. Tamam arkadaşlar, bugün demir damarı bulduk.
Ah!
Çok fazla demir çıkıyor buradan. Aşırı fazla.
İşte demir damarı işte.
Bunun olasılık kaç acaba?
Buralarda ham demir blokları da çıkıyor. Ham demir bloğu buldum tam lafımın üstüne.
Oo. Ham demir bloğu mu?
Bir sürü ham demir bloğu da çıkıyor.
Oo, iyi mi yani? Demir damarı bayağı şey.
Bugün üçüncüye ham demir bloğu buldum. Üç tane ham demir bloğu.
Abi buraya gel. Buraya gel. Burada bir sürü var. Daha deminkinden daha fazla var galiba.
Efe burada asıl daha deminkinden daha fazla var.
Hani bakayım.
Çünkü ben bir sürü ham demir bloğu buldum.
Abi gel gel gel. Gel buraya gel. Beni takip et. Şuradaki neyse gel. Bak şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Sen git, sen git. Ben buradakileri kal kazacağım.
Şuraya bak. Ha, bunları mı kazayım? Tamam. Burada çok fazla var. Videodan görürsün zaten bak.
Biliyorum zaten yan yanayız.
Aynen.
Aha demir bloğu bir tane daha buldum.
<laughs> Arkadaşlar tamam, biz yüzde yüz ihtimalle bir demir damarının içindeyiz şu anda.
Efe şu an demir çukurunun içine girdim bildiğin.
<laughs>
Elmas da çıktı. Bu ne demir damarının içinden?
Demir cenneti. Demir damarı. Oha elmas.
Ben de elmas buldum. Şu an bildiğin maden zenginiyiz galiba.
Bir tane. Tamam, burada demir damarı bitiyor ama şuralarda daha fazla var. Onları sömüreyim ben. Her yerden demir çıkıyor. Bu ne? Kömür yer demir. Bak kömürler gibi oldu burada demirler.
Evet. Ya, bu bug mı acaba ya?
Bak değildir abi. Bu demir damarıdır bence.
Ya ne de ben hayatımda hiç bu kadar büyük bir demir damarı görmedim. Nereye kassam oradan şey çıkıyor.
Evet işte.
Demir çıkıyor.
Biz ne kadar şanslıyız. Vallahi billahi. Arkadaşlar bu arada bu demir damarını bulmak isteyenler için şöyle koordinatları da e, gösteriyorum ekranda.
Evet ya.
Bir de hatta şöyle seed'i de sizle paylaşayım. Şöyle seed. Ki isteyenler bu demir damarına ulaşabilirler. Uuu, bu ne, her yerden çıkıyor. Bak ar- arkanda artık diye bırakmışsın demirleri. Toplamamışsın.
Ne bileyim.
<laughs> Bir sürü demir parçacıkları görüyorum çünkü. Hı.
Hadi. Bir sürü çıkıyor. Bu ne? Demir cennet.
Efe inanmıyorum. Bir tane daha ham demir bloğu.
Ne kadar şanslıyız. <laughs> Arkadaşlar bu normal mi ya? Ya bu bug mu yoksa gerçekten demir damarının mı içindeyiz? Lütfen bilgili olanlar varsa yorumlarda yazsınlar. Tabii YouTube yorumları da kapatmazsa neyse. Şöyle hemen. Bir sürü demir çıkıyor. Bu ne?
Onları sen kapatmıyor musun o YouTube yorumlarını?
Hayır ben kapatmıyorum.
Yorumları.
Kendiliğinden kapanıyor. YouTube kapatıyor.
Aa.
Evet. Ben normalde zaten kapatmam. Benim iki siteye yakın oldu ya.
Benim de bayağı var ya. Bayağı bayağı hem de.
Baya baya.
Bir de bunları eritmek var ya.
Vallahi ha, onu hiç düşünmedim.
Aa, elmas buldum demirin yanında yine.
<laughs> O değil de iki stek oldu bende.
Bir tane daha elmas buldum ya.
<laughs> Biz nasıl bir madendeyiz ya?
Efe çok şanslıyız galiba.
Bak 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 buradan deliler gibi demir çıktı. Arkadaşlar biz nasıl bir madendeyiz? Demir bol, elmas bol. Daha biz ne isteyelim?
Yani.
Aklıma bunları pişir, pişirmesi geliyor sürekli.
Benim de o geliyor ya.
<laughs> Çok ne bileyim zor olacak bunları pişirmesi.
Efe ben şeyi merak ediyorum.
Ne?
Şu an acaba diyelim ki X-ray açtık diyelim.
Evet.
Acaba burası nasıl gözüküyor olurdu?
Vallahi ya onu çok merak ettim ha ben de.
Evet ama hile olur.
Evet o yüzden öyle bir şey yapmayacağız. Abi belki ileride arkadaşlar bu seed'de tam buraya bu konuma gelirim. Ondan sonra burada X-ray açarım ama başka bir dünyada tabii, böyle bu serverda değil. Orada bakarız bakalım nasıl gözüküyor diye. Tabii like atmanız lazım. İyi bir like gelmesi lazım. Ve galiba demir damarı burada bitti benim.
Yok yok Efe. Çok geniş bir damar bu.
Abi bak damarda bak damarın sonuna yaklaştım sanırım çünkü hiç demir çıkmıyor sonlara doğru.
Yani damarın sonu diye bir şey yok yani. Yukarı aşağı sağa sola her yere. Bu demir damarı ismi sadece yani. Bu kabarık gibi bir şey yani. Kabarık. Kabarmış bir şey.
<laughs> Kabarmış bir şey çok mantıklı.
Kabarmış demirler var bunun.
Tuhaf. <laughs> Kabarmış. Ama
Ben şu ham demirleri normale çevireyim. Fazlaymış ya.
şimdi bence çevirme ya.
Fazla.
En son çevirelim. Toplayalım.
Çevirdim bile.
Ama şey yani toplam altı tane bulmuş oluyorum.
Hmm.
Onu şimdi tekrar çevirebilirim.
Ama ben hala bakıyorum da uzun süredir demir çıkmadı hiç. Abi her şeyin bir sonu olduğuna göre muhtemelen demir damarının da bir sonu vardır. Üzülerek söylüyorum.
Efe hayır hayır dediğim gibi sana kabarık kabarık bir şey bu. Sen büyük ihtimal demir damarından uzaklaştın.
Ben şu an muhtemelen demir damarından çıkıyorum gibi hissediyorum. Çünkü hiç demir çıkmıyor. Videolardakilerden görüyor ya.
Sen gerçekten büyük ihtimal demir damarından çıkıyorsun. O zamansa sen geri gel şey yaptığın yerden.
Bence de, çünkü buradan hiç demir çıkmadı.
Demir damarı çünkü o kadar büyük bir şey ki. Hele bizim bulduğumuz.
Ama ama sonuçta onun da bir sınırı var her şey gibi. Tamam, buradan kazacağım bu sefer. Buradan muhtemelen çıkar gibi düşünüyorum.
Bir tane ham demir bloğu.
Aa çıktı, tamam. Tamam, şu an demir damarının içine.
Ben çünkü şu an hala demir damarının içindeyim yani.
Tamam, şu an demir damarının içine tekrar girdim abi.
Tüf, tüf, tüf ve bir tane daha şey çıktı.
Elmas mı? Demir mi?
Ham, ham demir bloğu.
Hmm. Tamam, burada.
sekiz tane ham demir bloğu var.
İyi. Onları çevirince zaten dokuzar dokuzar geleceğiz. Gelecek.
Evet.
Acaba gerçek hayatta böyle demir damarları var mı?
Var tabii.
Var mı? Ha.
Evet.
Ben hiç bilmiyorum o olayı.
Demirler teker teker mi çıkıyor zannediyorsun?
Hah.
Onların da yığınları var yani. Yığın dediğime bakma işte.
Anladım.
Sürekli karbondioksitten veya da ne bileyim basınçtan
Zaten e, ben şey diyebiliyorum ya. Yüksek basınçta şeyler, kömürler de şeye elmasa dönüşmüyor mu?
elmasa dönüşüyor.
Evet.
Evet. Büyük ihtimal gerçek hayatta da öyledir.
Öyledir. Evet, öyledir. Çünkü çok yüksek basınç olduğu için. Zaten dünya, dünyadaki en dayanıklı şeylerden bir tanesi elmas.
Evet.
Yani arkadaşlar e, elması şey zannetmeyin gerçek hayatta. Hani böyle kırılgan bir şey zannetmeyin. Çok sağlam bir şey.
Yani kırılganın da var, kırılmayanı da var yani.
Yani eğer ki safsa o muhtemelen çok zor kırılır ya. Yeri çıkartılmışsa.
Safsa değil mi? İşlenmemişse birazcık kırılır gibi.
Zor kırılır.
Ama işlendikten sonra ne olur ben de bilmiyorum.
Belli olmaz diyelim.
Bu arada ben bir tane daha bloğu buldum. Ve bir tane daha buldum.
Sen, senin orası daha bereketli ya. Aha lapis buldum. Senin orası daha bereketli ya. Demir açısından. Burada şu an hala demir bulamıyorum ben.
Ben senin yanında... Aha tamam, buldum buldum, sıkıntı yok. <laughs> Bir an dedim acaba demir damarından çıktı bu, bir şey mi oldu? Burada biraz zor da bu aralar.
Bilmiyorum.
Aha. Üf. Uf.
Ben eminim çünkü demir damarının bitmediğine.
Evet, şu an hala içinde olduğumu şu an anladım çünkü madendeyim. Ve her yer demir dolu. Ve altın buldum. Redstone da buldum. <coughs> Redstone topluyorum ya. So- serverda lazım olabilir. Ben...
Sende ne kadar şey var?
Demir mi?
Evet aynen.
İki stack bir de yirmi yedi tane. Hala da topluyorum.
Efe bende dört stack falan oluyor büyük ihtimal.
Allah mı?
Şeyler, ham demirlerle.
Hmm. Ham demir bloklarını saymazsak değil mi onlarla?
Hayır, ham demir bloklarını sayarsak.
İyi de zaten ham demirler dokuzar dokuzar verecek. O yüzden kullanışlı.
Tamam işte ham demir bloklarını dokuzar dokuzar hesaplayarak. Yani dört stack falan oluyor.
Yani.
Yeter mi ya bu kadar? Ben çünkü demir görmekten kusacağım artık.
Ama bence sömürelim ya. Bir daha abi belki daha sonra çok lazım olur.
O zaman da Efe sen videoyu durdur. Arkadaşlar çok sıkılmasın yani.
Evet. Arkadaşlar biz o zaman şöyle güzelinden bir bütün demirleri sömürelim. <laughs> Ondan sonra videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı bir kastık arkadaşlar. Şöyle <laughs> göstereyim hatta. İki tane demir bloğu şeyimiz, de, ham demir bloğumuz vardı. Onları çevirdik. Şu an bu kadar işte. Ham demir bloğu var bende.
Efe
Abide de beş stack falan var abimde. Yani bayağı kastık. Bir de kırk tane elmasımız var.
ham demir beş stack falan yok.
Kaç?
Ha ham demir. Ben ham demir bloğu zannettim. Özür dilerim.
Ne kadar var sende?
Ee, o zamansa bende demir beş buçuk.
Ba- ba- beş buçuk stack abimde demir varmış. Bayağı fazla yani.
Efe bütün demirlerini şuraya koysana.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar ikimiz de toplam bu kadar <laughs> demir topladık. Ve hani e, daha fazla aramadık. Hani üşendik biraz, böyle büyük bir mağara buldum. E, elmasları da koyayım ben. Şöyle elimdeki bütün madenleri koyayım. Arkadaşlar işte bu kadar maden topladık. Aynı zamanda hani şey de e, büyük bir maden bulduk, orada bayağı demir çıktı. Hepsini topladım ben. Ama şey şimdi şöyle bir durum var. Daha fazla aramadım çünkü hani aramadık çünkü üşendik gerçekten birazcık da hani istemedik yani arkadaşlar, artık hani sıktı. O yüzden ee, beraber şimdi ev falan yapacağız. Abi bu arada sen lagda mısın şu an?
Ee, bilmiyorum ama internetim çok kötü.
Bakayım.
Vurma.
Tamam özür dilerim. <laughs> Lagda mısın ona baktım. Aa bak. Aha. Oh yemek çalayım. Ha, bunları pişirelim.
Ee, çal. Ben zaten yaptım ki onları.
Şöyle alayım. Ben, bütün demirler bende abi. Bunları hepsini fırına vermiş misin sen? Vermiş. Tamam bunları o zaman chest'e geri koyayım.
Bütün hepsini alma.
Tamam koydum.
Hepsi, aldın hepsini koy oraya.
Bekle dur. Şimdi sen bekle. Ah be. Dur. Şimdi ben ne yapacağım izle. Ee, otuz bir tane fırın yaptım.
Efe hepsini neden fırın yaptın ya?
<laughs> Şey, altmış dört bistek daha var merak et. Neyse hadi.
Ha, iyi o zaman.
Şunları bence pişirelim, daha hızlı pişiririz abi. Gerçi yakıt lazım. Neyse. Gel ya bir ev yapalım artık ufaktan bence. Hiç.
Tamam. O zaman da bu videoyu bitir.
O elmas set çekti.
Al al attım oraya.
Evet. Attın neredesin? Ha tamam sağ ol. <laughs> Bence de.
Videoyu bitir o zamansa. Bak Efe bu sefer ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Hmm. İkimiz yan yana evler yapalım ama karşılıklı. Karşılıklı evler yapalım. Aynı evde olmuyor çünkü. Sen bütün her yeri mahvediyorsun.
Ya nasıl mahvediyorum ben? Ne yaptım ya?
Her yere sandık koyuyorsun. Ev arkadaşlığı yapmak istemiyorum seninle işte bu kadar.
Evet arkadaşlar bugün abimin küslüğünü görmüş olduğunuz gibi. Neyse abim orada bir şeyler yapsın kendi kendine. Evet arkadaşlar o zaman ufaktan bu videomuzun burada sonuna gelelim diyor. Ben size like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Abi sen de.
Bay bay.